Merhabalar. Bugün akşama misafirlerimiz var ve çok güzel bir misafir menüsü hazırlayacağız. Aslında bugünün konsepti biraz balık ve meze tarzı olacak. Çok fazla oraları çekemeyebilirim. Belki biraz gösterebilirim. Aslında bugün size göstermek istediğim, bir önceki vlogda söylemiştim, kestaneli cheesecake. Hem kestane şekeri yapacağız hem de cheesecake yapacağız. O zaman hızlıca tarife geçiyoruz. 2 paket burçak bisküvi var. Kaba koyuyorum, karıştıracağım. Tereyağını erittim ama tereyağının çok sıcak olmaması gerekiyor. Hafif soğuttum. Pudra şekerini de bunlar daha iyi birbirine karışsın diye döktüm. Cheesecake tabanınıza bu şekilde bir tarif uygulayabilirsiniz. Tabanımızı buna yayacağız. Elimize şekil vereceğiz. Tabanımız hazır. Bu şekilde yaptım. Daha küçük bir kalıp kullanabilirsiniz. Bu kalıbın bayağı geniş. Tam ölçüsünü bilmiyorum bu arada. Daha küçük bir kalıp kullanırsanız verdiğim ölçüdeki alt taban fazla gelir. O zaman da yanlara doğru böyle çıkıntılı yapabilirsiniz. O da güzel bir görüntü olur. Şöyle. Şimdi bunu 190 derecede 10 dakika alt üst ayarda pişiriyorum. Bunun içine 800 gram labne peyniri koyacağım. 250 gram şeker. 2 çorba kaşığı süzme yoğurt. Vanilin. 3 tatlı kaşığı un.
Kestaneleri haşlamıştım. Onun tarifini de aşağıya bırakacağım. Burada şerbeti yapacağım. Kestane şekeri için şerbeti hazırlıyorum. 2 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı suyu kaynamaya bıraktım. Klasik şerbet yapıyoruz. Daha sonra kestaneleri içine koyacağım ve dinlendirmeye bırakacağım. Kestane şekerimiz hazır olacak. Kestanelerimi yerleştirdim. Yalnız ben soyarken biraz parçaladım. Diri kalanlar var, parçalananlar var. Soyarken dikkat edin lütfen. Şu diri kalanları ben zaten tatlının üzerinde kullanacağım. Şu parçalananları da tatlının içine ilave edeceğim. Zaten parçalayacaktım. O yüzden işime geldi. Şimdi ben bunu püre haline getireceğim ama kıvamı tamamen bana ait. Sütü arttırabilirim, azaltabilirsiniz. Bu tamamen size ait. Kıvamına bakarsanız nasıl bir kıvam istiyorsanız, daha koyu istiyorsanız az süt koyarsınız. Daha yoğun böyle yanlardan dökülmesini istiyorsanız daha fazla süt koyarsınız. Burada da ben şöyle bir şey yapmak istedim. En üstüne şu kestane şekerinin şerbetinden ekleyeceğim. İçinde böyle topaklanma olduğu için bunu süzeceğim. En üstüne de servis ederken kestane şekerinin şerbetini ilave edeceğim.
Selamlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Ay, arabanın oraya şerit çekmişler. Bir arabaya bineyim o zaman. Ay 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 ay, anca bindik. Ya şöyle aslında sizi şöyle koymak istiyorum ama oraya maalesef ki durmaz yani, orada duracak bir şey yok. Böyle yapsam. <laughs> Bu ne şimdi peki? Bir dakika, alacağım sizi. Konuştuğumu sanıyorum. Meğersem kaydı başlatmamışım. Bunu anca ben yapabilirim. Bir kafeye gidiyorum. Bayağıdır gitmemiştim. Biliyorsunuz en büyük hobimiz böyle güzel kafelerde gidip çalışmak. Bayağıdır da gitmedim. O yüzden dedim ki bugün oraya gideyim. Hadi kapatıyorum. Orada görüşürüz.
Burada bulunan Hindistan cevizi ne ya? Kestane cevizimizden bir sos hazırlayacağım.
Kestane cevizi mi?
Ne dedim?
Kestane cevizi dedim.
Peki.